Selam, merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Sevgili Aslan Burcu takipçilerim, umarım iyisinizdir. İnşallah geride bıraktığınız hafta sizler için güzel geçmiştir. Ee, geçen hafta Aslan Burcu bir arkadaşım dedi ki Aslan Burcu ile ilgili çok az paylaşım yapıyorsun dedi. Şimdi Aslan Burcu ile ilgili çok az paylaşım yapmıyorum. Sadece her burcun e, dönemi var biliyorsunuz ve yakında Koç sezonu başlıyor. E, dolayısıyla Koç burcu ile ilgili tüm paylaşımları bitirip ardından Boğa burcu ile ilgili tüm paylaşımları bitirip hani e, o burcun zamanı gelinceye kadar ya da bitmeden o burçla ilgili tüm paylaşımları bitirmek istiyorum aslında. Ondan kaynaklı Aslan Burcu'nun biraz daha zamanı var. E, zamanı geldiğinde o zaman da diğer burçlar diyecekler ki hep Aslan Burcu'nu paylaşıyorsun. Zamanınızı bekleyin arkadaşlar. Şimdi kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Aslan Burcu takipçilerim, on sekiz Mart haftası içerisinde önemli haber ve bilgilerin yanı sıra geleceğinizi büyük ölçüde belirleyecek olayların gelişimini de takip edeceksiniz. Kişisel ya da aile mülkiyeti ile ilgili diğer çeşitli konuların gecikmesi ya da ertelenmesi nedeniyle bir mülkiyet meselesinin ya da konunun gelişmesiyle ilgili endişeleriniz olabilir. Aslan Burcu bu hafta bir işle uğraşıyorsanız ne pahasına olursa olsun kar derdinde olmayacaksınız. Bunun yerine istikrarlı kalmanıza yardımcı olacak bir miktar gelir elde etmek isteyeceksiniz. Belirli insanlarla tanışma ihtiyacıyla ilgili olacak sürprizler ve beklenmedik olaylar yaşayacaksınız. Aslan burcu on sekiz Mart haftası içerisinde mali işlerinizin gelişimi öngörülemez olacak. Ancak hoş olmayan bir durumun ya da dramanın ortaya çıkması pek olası değil. Ev ve aileniz için önemli olan şeylere odaklanın. Aile ve yakın akrabalarınızda destek arayın. E, desteği uzakta aramayın. Ailedeki geçmiş, şimdiki ya da gelecekteki olaylarla ilgili konuşmalar için uygun bir haftadasınız. Böylece ev işlerinizi olumlu etkileyebilecek önemli bir karar verebileceksiniz. Yaptıklarınızın çoğu size bağlı olacağından daha aktif olmanız gerekecek sevgili Aslan burçları. Bu hafta okul, üniversite, iş ve aile için önemli olan görevler arasında planlama yapmakta başarılı olacaksınız. Ev ve akraba çevrenizde birçok farklı etkinlik yaklaşıyor ve bunlara katılımınız önemli olacak. Arkadaşlarınıza her zaman e, vakit ayırabileceksiniz. Ancak onların sizin için değerli olan zamanınızı almalarına izin vermeyin. Sevgili Aslan Burcu kadını, ailedeki diğer kadın, arkadaş ya da ortak ilgi alan ve hedeflere sahip olduğunuz kişilerle önemli iletişim e, fırsatlarına sahip olacaksınız.
Nispeten yakınınızda yaşayan kadınlarla toplantılar ya da ortak hareket etme durumunuz söz konusu olabilir. Aslan burcu kadını bu hafta daha net bir fikre sahip olacaksınız ya da ilkbahar ve yaz aylarında gerçekleşmesi beklenen planlarınızı daha ciddi şekilde organize edeceksiniz. Geçmişinizden biriyle yaşadığınız duygusal bir deneyim aklınızı karıştırabilir. Sevgili Aslan burcu erkeği, sağlık ve fiziksel kondisyonunuza dikkat etmek zorunda kalacaksınız. Dinlenmek için kendinize bolca zaman ayırın ve yeterli kaynağa sahip olmadığınız görevlerle ilgili aşırı sorumluluk almayın. Aslan burcu erkeği bu hafta size yakın bir erkek ya da arkadaşınızın sağlığı biraz ilgi gerektirebilir ve endişe sebebi olabilir. Bu konuda alacağınız hoş olmayan haberler sizi ciddi anlamda üzebilir. Sevgili Aslan burçları, on sekiz Mart haftasına ilişkin sizlerle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar iyi bakın kendinize, kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.